Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir cuma gününden hepinize merhabalar. Haftanın son iş günü, son günü, iki günlük bir tatil süreci var. Bu tatilinizin güzel geçmesini temenni ediyorum. <clears throat> Bugünkü olayımız e, zam. Zamlara biraz e, değerlendirme yapacağız. Yani e, bu bir tespittir. Her zamanki gibi yine söylüyorum. Yani e, tamam, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Zam yapılabilir. Ama işte herkese sorduğumuzda mesela bütün çalışanlara, bütün öngörülere bakıyorum. Herkes diyor ki işte dolar bazında. Abi dolar çok pahalı. İşte bu ürünümüz şu kadar. Abi işte dolar pahalı, peçetemiz bu kadar. Yani akaryakıta bir sözüm yok. Tamam, akaryakıt dışarıdan geliyor. Doğru, bize bağlı değil. Bizim kendi bir yakıtımız yok. E, dolara da bir sözüm yok. Yani tamam, dolar olabilir de arkadaş, yani bu dolar elli lira yüz lira artmadı ki. Yani bu dolar maksimum yani iki lira üç lira olduğunu söyleyenler var. İşte bir lirayla bir doların eşit olduğunu söyleyenler var. Ben bilmiyorum ama. E tamam abi, çok basit bir düzlemde matematik yapalım. bir dolarla bir lira eşit olsun. Yani bir e, dolar ile bir Türk lirası eşit olsun. Tamam mı? Bu zamana kadar dolar ne kadar artmış? Şimdi otuz üç lira. Tamam mı? Hadi ben takip edemedim fiyatları. Kaçırdım. Küsuratı, şöylesi, şusu, busu siliyorum arkadaşlar. otuz beş lira yapıyorum. Hatta e, daha böyle e, abartılı bilgi olsun. kırk lira olsun dolar. Abi bir lirayla bir şey kırk, kırk lira artmış değil mi dolar? Yani otuz dokuz Türk lirası e, dolar artmış. Yani otuz dokuz liralık bir e, bazda dolara zam gelmiş. İşte doların fiyatı uçmuş diyeyim hadi. E, dolar bir liradan kırk liraya fırlamış. Tamam. Ortada bir otuz dokuzluk kayıp var. Be abicim, aldığım elli liralık diş macunu iki yüz lira. Aldığım altmış yetmiş liralık bir ürün üç yüz lira. Yani tamam, her şeye zam geliyor. Eyvallah, bir sözüm yok da. E şimdi size göre cavur parası değil mi bu? Dolar. İşte cavurların parası. İşte onlar arttırıyorlar. Onlar koyuyorlar. Bir paraya kırk lira koymak var. Bir ürüne üç yüz lira koymak var. Bence kimin ne kadar koyduğu tartışılır. Kimin nerede hak yediği, kimin nereye hak attığı, hak verdiği tartışılır. Yani bir ürünü bu hafta alıyorum, öbür hafta alamıyorum. Ulan şimdi herkes bana gülecek. yirmi liraya ortalama on liraya on beş liraya çikolata yiyoruz. Bundan iki bin kırk yılında herhalde sanırsam bir çikolata yemek için kredi çekeceğiz. Veya bankaya başvuracağız. Ya bu kadar olmaz.
Yani zamın da bir usturubu var. Yani tamam dolara atabilirsin de senin attığın para bak yıllarda otuz dokuz baz puanda yükselmiş. otuz dokuz lira koymuş. bir lira şu anda kırk lira. Tamam mı? Bu konuda hemfikiriz. Ama niye yetmiş liralık ürün üç yüz lira? Senin tepki gösterdiğin paranın artışının sen daha fazla arttırıyorsun. Halbuki senin değerin dolardan daha fazlaymış gibi gösteriyorsun ama değil. Değil. Sen daha fazla arttırıyorsun. Daha fazla koyuyorsun. Yetişmeyi, yetiştirmeyi bilmiyoruz. Maalesef. E işte diyorlar ki ırkçılık da yapılıyor tabii. İşte bilmeyenler çok para harcıyorlar. İşte, işte elin cavuru koyuyor işte babacım, elin cavuru yakıta koyuyor. Tamam da onlar beş koyuyorsa senin beş yüz koymanın, beş bin koymanın, elli bin koymanın mantığı ne? Yani bence sorgulamak lazım. Hayatımızı sorgulamak lazım. Yani ve ben gerçekten bunu söylüyorum. Gerek yetkililer dinlerse, izlerse onlara da sesleniyorum. beş liraya aldığımız bir ürün kalmadı. elliye yüze aldığımızı bine, beş bine alıyoruz. Yani bu kadar abartmanın, bu kadar uçmanın, bu kadar uçurtmanın mantığı yok. E diyorlar ki dışarıdan alıyoruz ürünleri. Tamam, dışarıdan almamız da bir olay olabilir. Doğru. Dışarıdan alabiliriz. Ama kardeşim bizim kendi ürettiğimiz ürünler de pahalı. Ulan ben burada limon üretiyorum. Tamam mı? Fiyat bildirmeyeceğim. Limonun üretip satıyorum. Örnek veriyorum. Tamam mı? Bende limon beş lira. İşte adam geliyor kırk nazla daldan alıyor bunu. E, tamam baba, İstanbul'da yirmi beş liraya satıyor. Oğlum akaryakıtını koy. Tamam mı? Aracının da parasını koy. Hepsi kar kazansın. Ama insanlara da zarar ettirmenin mantığı yok. Benden aldığın beş lirayla ben zarar ediyorum. Orada satıyorsun yirmi beş liraya, halk zarar ediyor. E, arada kalan karcılar işte ne yapalım abi, geri geçim, yakıt. Oğlum yani biz buna ilaç alırken yakıt yakmıyor muyuz? Biz buna ilaç alırken para ödemiyor muyuz? Bu ilaçları götürüp bu limonlara, bu meyvelere, bu sebzelere atarken insanlar çalıştırmıyor muyuz? Ondan sonra bu insanlara para vermiyor muyuz? Yani sadece üretici harcamıyor ki. Ama uzaktan baktığında sadece aradakilerde sıkıntı var. İşte atıyorum ben alıyorum, götüremiyorum, yakıt yakıyorum, o kadar işte topluyorum, toplatıyorum. Oğlum sen onu topluyorsun, toplatıyorsun da o toplama sürecine gelene kadar ne oluyor?
Yani full zarar. beş liradan benden alıyor. Ben zarar ediyorum. yirmi beş liraya götürüyor, satıyor. Bu sefer tüketici zarar ediyor. Yani zararla zarar kar etmez. Eksi eksi artı etmez. Daha mantıklı, daha güzel düzenlemeler getirilmesi lazım. Tepki gösterin arkadaşlar. Ama gösterdiğiniz tepkileri mümkünse mantık içerisinde yapın. Bakın, devlet kontrolünde bazı alanlar olamayabiliyor. Devlet hepsini kontrol edemeyebiliyor. Bunları bildirmek, şikayet etmek bizlerin görevi. Kimse fahiş fiyata bir şey satamaz. beşe aldığını doksana satamazsın. otuza aldığını üç yüze satamazsın. Madem İslami bir ülkesin, madem İslamiyet yaşanıyor burada, herkes İslam'a düşkün, Müslüman, o zaman elliye aldığını beş yüze satmanın, beş bine satmanın haram olduğunu unutma. Mantığını çalıştır. Herkes mantığını çalıştırsın diyorum. Ve herkesi gerçekten bu tür olayları görüp tespit ettiğinizde devletin gerekli kurum ve kuruluşlarına başvurmanızı hepinizden rica ediyorum. Daha güzel zamanlara, daha maddiyat olarak rahat edebileceğimiz günlere emanet ediyorum. Gerçekten artık bu olağanüstü, insanların elinde olan piyasalar, insan gücüyle oluşan bu piyasaların durmasını istiyorum. Artık her şey devletin kontrolünde olsun. Daha rahat etmemiz için, daha güvende olmamız için, daha az maddiyatla işi kurtarmamız için bunların olmasını temenni ediyorum. Hepinizi çok daha güzel, iyi zamanlara emanet ederek beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.